Şey, e, onu okumak istiyorum. Daha önce Talat abiyle de konuşmuştuk. E, onu bir Talat abi böyle bir dinlesin istiyorum. Çünkü Kur'an'da da geçen bir bilgi var burada. E, oradan başlayayım müsaadenizle. Oh. on beş Eylül on dokuz otuz üç. Hoş geldin Narinim. Görürüz sevincini, görürüz heyecanla geldiğini. Rabbimizin narin kulu, şahidiz çabana. Rabbimizin izniyle geldik. Selam eder, derse geçeriz. Lara, bizi hatırladın mı? Biz Layranlar. Hatırlamana sevindik. Bizi çok sevdiğini biliriz çiçeğim. Rabbimizin izniyle her daim işitiriz selamını. Sizlere gezegenimizde bilim ve teknoloji üzerine çalıştığımızı söylemiştik. Madde aleminde sizlerin de öncülük yapacağı bilim alanında daha önce keşfedilmeyen hakikatleri insanoğluna duyuracağınızı biliyorsunuz. Dünyanızda henüz bilim insanlarının keşfedemediği bir bilgiyi öğreneceksiniz bu dersimizde. Siz yaşadığınız gezegenin katmanlarını yanlış biliyorsunuz. Gezegeniniz bildiğiniz gibi dört katmandan oluşmuyor. Öncelikle size dememiz o ki öğrendiğiniz çoğu bilgi eksik ya da yanlış. Dünyanızda insanoğluna söylenmeyen bilgiler mevcut. Evet Lara, bu bilgiler insanoğlundan bilinçli olarak saklanıyor. Lakin sizler insanoğluna hakikatleri aktaracaksınız ve Rabbimizin izniyle hakikatler ortaya çıkacak. Söylediğimiz gibi gezegeniniz dört katmandan oluşmuyor. Dünyanın altı katmanı var. Bunlar delta katmanı, nagma katmanı, kainde katmanı, magma katmanı, dugma katmanı ve ana katman olan atmosferdir. Sizlere bu katmanları da anlatacağız vaktiyle. Lakin şimdilik dersimiz bitti. Selam olsun sana ve yarenlerine. Sevgiyle kalın.